Kedi biliyor ya yine motor oturacağını biliyor kaliteyi. Serkan yıldız var mı üzerinde?
Bisikletim yapılırken harika bir görüntü.
Yıldız var.
Nereye takacağım? Oraya mı takıyorsun?
Ya buraya takıyordum. Burada uyum sağlamıyor.
Öyle olmuyor.
Anladım.
Hadi lan sen. Al kardeş.
Frenleri sertmiş.
Bu lambayı buna mı takacaksın?
Evet. Metin abi seni de çekiyorum abi. Metin abi.
Öyle mi?
Gülümse.
Gülümseyin Kodak'ta değil mi? LG ile pardon. Gülümseyin Kodak'la.
Niye senin telefonda yok mu abi? Sende de vardı.
Şimdi hızlı internetimle bunu Facebook'a atarım şak diye. Seni de çekeyim. <laughs>
Ya. Sende yok mu? Senin telefonda da var. Ben derken kamera dedim ben. Senin telefonda da var. Bak kalmış bir tane. Kanka ya bunu niye yarım bıraktın ya? Yapmış. Siz yapmışlar.
Olmadı ama.
Es olunca ne oluyor?
Şeyde takılacak buna senin şu an motorda yok
Ya sıkıştırıp kafaya göre ayar yapabilmek için, açmak için.
Seni de çekiyorum kardeş.
Sıkıştırıyorsun. Çek çek abi. Amerika'ya gidince izlersin.
Amerika'ya mı gidiyorsun?
Ha. Pilot olacak abi.
Facebook'uma koyacağım.
Facebook'a mı koyacaksın?
Tabii.
Tamam, bizi etiketle.
Koy koy.
Metin Bisiklet diye etiketle Facebook'ta.
Ha?
Sen Facebook'ta bizim arkadaşımız mısın?
Ekleyeyim beni? Yok sanmıyorum.
Ekle bizi abi.
Ekle bizi abi, Metin Bisiklet.
Enes.